Havalar soğuduğunda sadece kalp damar hastaları değil, hipertansiyon, diyabet ve kronik akciğer hastalıklarından muzdarip olan diğer insanlar da başta kalp krizi olmak üzere birçok hastalığa yatkın hale gelirler. Öyle ki araştırmalar kış aylarında kalp krizi riskinin yaklaşık %20 ila 40 oranında arttığını gösteriyor. Bunun sebebi ise vücudu ısıtabilmek ve soğuk havalarda büzüşen damarların içinden her zamanki kan dolaşımını devam ettirebilmek için kalbin daha fazla zorlanması, tansiyonların yükselmesi ve kanın pıhtılaşmaya olan meylinin artmasıdır. Ayrıca kış mevsiminde grip ve bronşit, zatürre gibi alt solunum yolu enfeksiyonlarının sıklığı da artar ve bu enfeksiyonlar esnasında her türlü kalp hastalığına bağlı yakınmalar kötüleşebilmekte ve hatta kalp krizleri de tetiklenebilmektedir. Bu nedenle kış aylarında yaşı ilerlemiş ya da önceden bilinen kalp damar hastalığı olan kişilerin özellikle sabahın erken ve akşamın geç saatlerinde fiziksel zorlanma ve psikolojik stresten kaçınması gereklidir. Fiziksel hareketlilik, havanın ısındığı günlerde uygun giyinmek ve sosyal mesafeye uymak kaydıyla dışarıda, diğer zamanlarda ise ev koşullarında devam ettirilmelidir. Ayrıca sigara dumanından uzak durmak, kiloyu, tansiyonu, şeker hastalığını kontrol altında tutmak ve daha az tuz tüketip sağlıklı beslenmek de kalp krizi riskinizi azaltacaktır. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.